Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası ŞUTSO 2021 yılı son müşterek meslek komitesi toplantısı Meclis Başkanı Ahmet Altun ve Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Halil Peltek'in katılımıyla gerçekleştirildi.
12 bin üyemizin büyük bir
Oda bünyesinde çalışmalarını yürüten meslek komitelerinin sorunlarının, bu sorunlara yönelik çözüm önerilerinin görüşülerek değerlendirildiği toplantıya başkanların yanı sıra yönetim kurulu üyeleri, meclis üyeleri, 29 meslek komitesi başkan ve üyeleri ile basın mensupları iştirak etti.
Ortak akıl ve istişare kültürünü benimseyerek projelerine odaklanan bir misyonla hareket etmeyi şiar edindik. Yönetimdeki arkadaşlarımızla oluşturduğumuz stratejik planımızda yer alan ve ilimize ciddi katkı sağlayacağına inandığımız projelerimizi bir bir hayata geçirirken Şanlıurfa'mızın tüm sektörel temsilcilerinin bekledikleri değişim ve dönüşüm sürecini yürüttük. Odamızdaki örnek birlikteliği gayretli çalışmalarla sinerjiye dönüştürerek planladığımız 4 tane proje, Şutgen Projesi, Gıda Analiz Laboratuvarı, Arabuluculuk Merkezi ve ŞEGE. Şanlıurfa'mızın ortak aklıyla
ŞUTSO Meslek Komiteleri ve Girişimcilik Müdürü İsmail Aktaş ise Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası 2020-2021 dönemi meslek komite istatistiki değerlendirmeleri ile ilgili sunumlarını gerçekleştirdi. Düzenlenen toplantı plaket takdiminin akabinde sona erdi.
KOP'la birlikte, Ticaret Sanayi Odası'yla birlikte bir fabrika yaparak ve bundan sonra da gerek Urfa'da gerek ilçelerde bir model olmuştur. Burada istihdamı sağlamak, burada kalkınmayı sağlamak için odamızın büyük faaliyetlerinden biri olmuştur.
Bakın orada bir kelime yazıyor. Ben de geldiğimde gördüm. Rekabet edebilirlik. Sihirli kelime o. Şimdi Türkiye'de her konuşmada şöyle bir noktaya geliriz. Kahvede hep ülkeyi kurtarırız ya. Ya bu yabancılar ne